Sevgili izleyenlerim, mahallelerimizde yapılan inşaatlar yollarımızın bozulmasının ana nedenleri. Ana nedenleri bu. Ağır tonajlı araçların gitmesinden bütün yollarımız bozuluyor. Bunun için araçların yüklendiği yüklere biraz belediyemizin dikkat etmesi lazım. Bizim bu yollarımız bu ağır tonajlı araçlara dayanacak kabiliyette değil. Yollarımız hep böyle bozulmak zorunda. Lütfen araç tonajlarına dikkat edelim. Tepeleyip tepeleyip gitmesinler. Evet. Bu yolu bundan 15 gün önce tekrar yapmıştık. Ama görüyoruz ki yeniden bozuldu. Yeniden bozuldu. Köşk ayağında yapılan konutların tarım çeşmesine de zararı oldu. Bu yola da zararı oldu. Evet, şu an görünmeyen altta yine bir bozuk yer daha var orada. Oraya da sebep oldu. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Bu araçlar çok aşırı yük yüklenerek çekmemeliler bu yükü.
Bu asfaltı töküyorsunuz toprağın üstüne, bu asfalt tutmaz. Bunun altına sıcak şerbet tökülecek. Ondan sonra asfalt serilecek, ondan sonra silindir basacak. Ondan sonra bak bakalım kayıyor mu kaymıyor mu?
Evet.
Ben gavurlarda gördüm çünkü ben 20 sene Almanya'da çalıştım.
Yani bu böyle olmaz. Toprağın üstüne asfalt dökülmez. Çünkü araba virajdan dönüyor. Virajdan dönünce lastikler kayıp götürüyor onu.
Peki şu ağır tonajlı kamyonların yük taşımaları bozuyor. Bizim altyapımız buna hazır mı?
Ya bizim altyapımız hazır değil ama yani şu anda buradan geçen kamyonlar tam yüküyle gitmiyor.
O konuda ne dersin?
Zaten yerleri rampa.
He.
Onlar zaten 15-20 tondan gidiyor. Eğer düz yerde olsa 40-50 tondan gidecek. O zaman ne yaparsın? Burada normal. 15-20 tondan burada çok normal. Ona bir şey diyemiyorum.
30'dan aşağı değil.
Bura 20 ton da gelmiyor. Şimdi arabalar gittiler ta orada.
Peki, teşekkür ettim.
O arabaların suçu yok. Tut viraj. Virajda dönünce lastikler kaydırıyor asfaltı. Altta toprak olduğu için kaydırıp götürüyor.
Sıkıştırıyor.
Bak aşağı.
Evet, sıkıştırıyor. Teşekkür ettim hacı.
Bir şey değil, sağ ol. Hadi, hayırlı günler.
Sağ ol, sağ ol. Evet, bozulan yer önce onarıldı, şey yapıldı, kırıldı. Silindirle basıldı. Temizliği de yapıldıktan sonra ne yapacak? Asfaltı dökülecek. Evet, hacının uyarısı üzerine de gidersek şerbetlenmesi lazım dedi. Avrupa'da dedi, ben öyle gördüm. Evet, doğrudur. Aşağı altına da bir şerbet vurulursa kayma da önlenir. Çünkü toprağın üstünde ne yapıyor? Kayma gösterebiliyor. Doğrudur. Doğrudur. Doğrudur.
Bu tümseklere gelince, tümseklerin konuluş amaçları ise logarların yüksekte oluşu, ikinci bir katın atılacağından, yeni bir asfalt atılacağından logarların yüksek oluşu, ikinci asfalt atılabilmesi için ne yaptı? Efendim, yüksekte kaldılar. Bu logarların trafikte uygun halde çalışabilmesi için de ne yaptı? Tümsek koydular. Ama bunlar da karayolları ölçülerine göre konulmadı. Onu da ben ifade etmiş olum. Fazla değil. Bundan 15 gün önce bura yapılmıştı tekrar. 15 gün önce yapılmıştı. Ne yaptı? Ağır tonajlı araçlar burayı bozdular. Biraz da buradan aşağı viraj alırken, dönerken ne yapıyorlar bunu? Arka tekerlerin sıkıştırması sebebiyle yol bozuluyor hemen. Yol hemen bozuluyor. Evet sevgili izleyenlerim. <laughs> Aleykümselam. Basmasından ötürü aşağı çökmüştü. Galiba senin biraz geri alman lazım he?
Sevgili izleyenlerim, üzülerek diyorum ki buralar 15 gün önce yapılmıştı. Bu ikinci mükerreri. 15 gün sonra tekrar buluşacağız diye diyebilirim ben. Çünkü ağır tonajlı araçlar gerçekten bozuyor burayı. Şimdi sevgili izleyenlerim, şunu da söylemekte fayda var. Hazır yolları, buradaki sorunları ortaya koymuşken inşaatlara beton taşıyan araçlar rampalarda çok aşırı dolu olduğundan rampalarda ne yapıyorlar? Betonu dökerek gidiyorlar. Bu da yolların bozulmasına neden oluyor. İşte yakinen göstereyim ben size. İşte Beton mikserlerinin döktüğü beton bu. Asfaltı bozmuş. Asfaltı bozmuş. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Belediyeye destek olunması lazım. Yani bu böyle olmaz. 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 İşte görüyoruz. Beton mikserlerin döktüğü betonlar yolları bozmuş. Yolları bozmuş. Şimdi yakinen göstereceğim o mikserlerin döktüğü betonları sizlere. Bakın şimdi burası komple öyle. İşte bu asfalt bu mu? İşte mikserlerin döktüğü betonlar bunlar. Olmamalı. Biraz az doldurulmalı. Rampalara dikkat edilmeli. Belediyemize destek olunmalı. Dolayısıyla da şehrimizin insanına destek olunmalı. Herkes kendi hesabını düşünmemeli. Tabii bunlar benim düşüncem. Katılırsınız, katılmazsanız bilmem. Ama gerçekte bu. Gerçekte bu.
Abi burayı şey yapacak, arabalarını almış şey yapacak. Ya o yani şey. Ömer abi gel ya.
Hasan. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Nerede baktın?
Allah razı olsun. Ha bu yanı gel. Ha bu tarafa gel. Kameranın önünden değil. Ha o geltleri doldur baba. Doldur o geltleri sana zahmet ha. Yumuşat.
Şimdi başlarım ya.
Araçlar rahat çıksınlar ha.
Arabayı rahat rahat. Ama arabayı çekilmiyor.
Ali ne oldu?
Al kapının o kenarına o işte ya orası biraz kötü.
Bekliyor ya, bekliyor ya. Evet sevgili izleyenlerim, bu yapılan işte o kadar önemli ki araçların rahatça sağ kola geçmesini sağlayacak. Milli servete destek olmak demek bu. Şimdi ben şu mikserlerin yaptığı şeyi de gerçekten göstermek istiyorum. Bakın, yol artık asfalt değil, beton yoluna dönüştü. Yol artık beton yoluna dönüştü orada. İş toparlandı, okul dağıldı ama işte toparlandı sayılır. Evet, belediyemizin, Bayburt Belediyesi'nin Bu tür çalışmaları yoğun ve üzülerek söyleyeyim ki geçtiğimiz 5 yıl içerisinde bir arkaki belediye buralara hiç çalışmadı. Bunun için de eksik yedik çoğaldı. Bunu da söylemek zorundayız. Eksik yedik çoğaldığı için de bugün ne o yamalar şeyler efendim eksik kaldı. Şimdi yolu alttan doğru göstermek istiyorum son bir şey. Artık noktayı koyacağız. Yollarımızın bozulmasının ana nedenlerini ortaya koyduk. İnşaatların harfiyatlarını, malzemelerini taşıyan, betonlarını taşıyan araçların yola gereğinden fazla yük basması sonucu bu sıkıntılar oluşuyor. Ve bu tür rampa yollarımız genellikle asfalttan çıktı, beton yoluna dönüştü. Neden o dönüştü? Mikserlerimiz fazla beton koyduğundan yollarda dökülüyor. Bu yol tamamen betonla kaplandı. Evet, buradan noktayı koyuyoruz. Evet, güzel çalışmalar. Teşekkür ediyorum ben. Ben teşekkür ediyorum gerçekten. Güzel çalışmalar. Söylediğimiz gibi geçtiğimiz 5 yılda ihmal edildi buralar. İhmal edildi. Bu ihmal neticesinde de ne yaptı? Yollarımız aşırı bozuldu. Yollarımız aşırı bozuldu. Bugün onları telafi etmeye çalışıyoruz. He ya. Ha, al onları ha. O parkenin dibine gitsin. Orayı da al, otları al. Evet, güzel oldu. Burası da güzel oldu gerçekten.
Atına bak.
Eyvah, ya biz aldık birer tane. Ali mi dağıtıyor?
Al kardeşim.
Ali, hangi ağaçtan topladın? Hangi ağaçtan topladın?
Kendi ağacından, kendi.
Kendi ağacın mı?
He, kendi ağacından topladım.
Ha güzel. Yoksa yemeyeceğim.
He, kendi ağacım ezberim.
Herkese dağıttın mı birer tane?
Her şey aldı, helal olsun anası.
Abu kardeşime de verdim mi? Hani elman? Aa eyvallah.
Ya?
<laughs> Ona dokun yiyor ya. <laughs> Ali'nin elması dokunmaz.
Evet. Bu işi tamamladık.